Seramik sektörüyle alakalı da yorumlarla başlayabiliriz isterseniz.
Tamam, öyle başlayalım. Ondan sonra ben not aldığım soruları sorayım size.
Tamamdır. Yani şimdi baktığımız zaman sıkı para politikası burayı çok etkiledi. Yurt içi talebin azalması burayı çok etkiledi. Onun dışında yurt dışında Hindistan gibi bir rakibin olması bu sektörü yakından etkiledi. Baktığımız zaman ABD'ye işte yapılan Altuğ Bey'in de yayında bahsettiği gibi ABD'ye en fazla adet bazında ihraç yapan ülke Hindistan ama nominal bazda baktığımızda 9. sırada yer alıyor. Yani ciddi bir maliyet avantajı var burada yaptığı anlaşmalardan dolayı. O yüzden yurt içi üreticilerde bir miktar baskı karşılaşıyor. Temel olarak baktığım zaman bu şekilde. Yani şu an orada biraz daha yurt içi talebin canlanması, dolar TL'nin belki biraz daha değer kazanması, doların değer kazanması halinde belki biraz daha pozitif etkilenebilirler ama şu an kısa vadede baktığımızda bu saydığım etkenler baskılıyor gibi gözüküyor sektörü.